Sen nasıl başlatıyorsun?
Girdik. Yalan video başlattım işte. Çağır beni.
Ha ben, ben daha başlatmadım. Olsun. Hepinize merhaba.
Merhaba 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 merhaba.
Hı. O, oda oluşturuyorum.
Ne oluştur?
Odanın ismini koyuyorum.
Feriha. Benim suyum yok ya.
Bu kadar bir espri yapmam.
<laughs> Tamam hadi hadi be. Tamam agresif.
Bana bir daha bağırmayı denersen eğer
Gelmedi.
davet atmayacağım zaten. Odayı oluşturdum. Geldin mi? Konuşmayacaksan onu sonradan şey yaparız.
<laughs> Kaç. Şifre ne?
Salak ya. Ne olabilir şifre?
<laughs>
Gülemem amına koyayım.
Lordum ben, lordum ben.
Dur başlatıyorum diye.
Başlat. Aa, ben başlatmıştım mal gibi.
Hepinize merhaba. Sen malsın.
Keser miyim?
Hepinize Kanka bana giriş yaptırmıyor kanalıma.
<laughs> Kesebilir miyim videoyu? Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaptan. Bu defa ya bu eski.
Fantastik ben.
<laughs> Sen Game Lord.
<laughs> Lord. Lord.
Tamam ben başka bir şey olabiliyor mu?
Ya ne al?
Aa, aldım Lord'unu.
Lord'u ver.
Al lan al. Reading.
Başla.
Hadi bakalım.
İnanılmaz geri gerik. Geri ne? Gerici bir oyun.
Başladık A sıfır Türkçemizde.
<laughs>
Kese kağıtları, Abdullah Güller.
Lee Sin'in penis.
Bağdaş kurmuş abi. Taşak, penis, her şey var bu oyunda. Hadi bakalım. Kanka you cannot... Ha, boş yapıyormuş.
The key is communication.
Heyecan.
Try to describe every action you take.
Komünikasyon.
Small mistakes are easy to make.
Abi İngilizce bildiğini sanıyor Ege falan.
Ege felsefe.
Hmm.
Başlıyoruz. Abi yine yine aynı.
Abi bak bu yolda bir kere yürüdük ilk oyun. Yürümeyin bu yoldan ya. Bu yolda ne yapıyorsunuz?
Trailer aynı bu arada yani. Hiç mi?
Kanka o, o ne oluyor arkada şey tutulması var. Güneş niye aydan daha küçüktü?
Ay güneşten daha güzel. Geceler gece. Abi bizim soğukta karda kışta ne işimiz var o kanka, ne olur söyle bana.
Kanka kar şeyi.
<laughs>
<laughs> Göndermeyi de.
Aa ne oluyor?
Eğer kar şeyi videosunu izlemediyseniz.
Ne oluyor ne oluyor bak.
Kanka bu biziz biziz bu.
İşaret fişeği, işaret fişeği.
İlk, ilk oyun kaçtık ya oradan. Seni bıraktım ya içeri.
Ha?
<laughs>
Ha, amına koyayım. Arkadaşlar ilk videoyu izlemediyseniz, ilk video derken ilk oyunun videosunu.
Hemen sağ üstten.
Yani we are here. Aa, we are, I'm stuck. Nasıl yani? <laughs> Pardon. YouTube'a gidecektim pardon.
Aa, kimin telsizi bu? Kanka bunlar yine içeri mi girecek? Angut. Hayır.
Abi böyle bir yerde yani asla girmem.
Kanka.
Lannister simgesi vardı bu arada.
Bizim çarlar enayi mi?
Gördün mü?
Ne?
Lannister bayrağı vardı.
Kanka umurumda değil de üşüyorsan al meşaleni çık git şuradan yani. Ne yapıyorsun burada? Adam Ankara işleyeyim diye adam da...
Domuz gördü benim çar. Aynı şeyi mi izliyoruz acaba?
Hayır lan aynı şeyi izlemiyoruz. Bende domuz domuz yok. Biz, biz Müslümanız. Aha. Hey Captain.
Nane yedik.
Nane Gaming mi? Kanka şu varillerden ben loot alıyorum. Aa o başka.
Ne demek abi? Ne yapacağız lan?
Kanka bakıyorum. Ee, semboller var benim önümde gene.
Oo. Yalnız. Samet.
Semboller bana sembol anlat. Çabuk çabuk.
Oo. Samet.
Efendim canım.
Mezarlıklı bir yer burası. Bak burası tehlikeli bir yer.
Tabut var bende de tabut. Tabut.
Tabutçu.
Undertaker. Bana sembolü anlatsan mı bugün yoksa?
Söylüyorum. Bir tane e, şey var.
Dur. Heh, söyle.
Aa, kum saati var bir tane.
Ama üç tane var. Hangisi ki ya?
Hangisi başlıyor? Bir dakika.
üç tane yan yana var kanka. Nasıl hangisi başlıyor?
Dört tane simge var. Dört tane. Hayır hayır, bir sürü var.
Hmm.
Hangisi? Nereden bileceğim?
Bende üç tane yan yana var.
Tamam.
Bu kadar.
Mezarlarla mı alakalı? Her mezarın üstünde işaret var benim. Aa bir tane.
Kaç var bende hepsinde ya?
Bir dakika bir dakika. Tamam, üç tanesinin altında mezar yok. Onları söyleyeceğim sana sanırım. Ama sırasını nasıl bileceğim?
Tamam söyle. Ben de ee, dur bakayım. Ha. Ben üçünü de aynı yapabiliyorum galiba bir de. Öyle bir ihtimal var.
Neyse başlıyorum.
Galiba.
Aa bu ne? Bunun üzerinde niye işaret yok?
Kanka üçünü aynı yapabiliyorum bak. Mesela bir işaret çok gözüne şey yapıyorsa belki üçünü aynı yaparım.
Müzik çok korkunç.
Evet ben açtım şu an altıma.
Of.
Görüşürüz.
İlk ilk işareti söylüyorum. Halay.
İlk ne abi ilk hangisi? Soldan ilk mi <laughs> sağdan ilk? Neyse halay mı?
Abi ne bileyim halay.
Ee, dikdörtgen halay mı yuvarlak halay mı? Böyle ellere.
Dikdörtgen. Şey dörtgen yani. İkiyi söylüyorum.
Var öyle bir şey. Ortadakinde var.
İki de öyle.
İkideki de mi dikdörtgen?
Evet aynı.
Hayır bir tane dikdörtgenli olan var bende. Diğer ikisi şey.
Ama iki tane aynı. Abi telefonuma bildirim geldi.
Bende diğer ikisi
Korktum anasını satayım ekran açılınca. Kanka bak şimdi burada ben olduğum odayı sana hafif anlatayım.
Ee, böyle bir sürü mezar var. Tabut var yani.
Bende de var. İki tane.
Ama böyle pencere gibi yerlere koymuşlar tabutları.
İki tane. Yani.
Ama bazı yerlerin tabutu yok. Sadece pencere gibi bir şey var. Ben sana olmayan üç tane olmayan var sadece. Onları söylüyorum.
Tabutun üstünde işaretler var mı?
Evet var işte, onları söylüyorum.
El işareti var mı böyle el?
Tabutun üzerine derken tam üstünde mi?
Tam üstünde, tabutun üstünde el işareti var mı böyle?
Tabutun üstünü göremiyorum.
Bak.
Pencere gibi bir şeyin içinde ya.
Kanlı el. Ha, göremiyor musun?
Aa.
Haç var mı tabutların üstünde?
Abi vardır illaki de tam olarak göremiyorum ya.
Yani tabutlar, üç tane tabut var çünkü bende. Bir tane yanımda, diğer ikisi aşağıda.
üç tane tabutum var.
Ama
Muhtemelen bende olmayan üç tane tabut sende var Samet. Anladın mı?
e tamam anladım.
Ben sana olmayan o zaman olanları mı söyleyeyim? Tamam, olanları söyleyeyim.
Bilmiyorum abi. üç tane bir şey söyle bana.
Tamam söylüyorum. İlk kedi şey e, gül gül.
<scoffs> Bir dakika.
<laughs>
Bakıyorum gül hangisinde var? Bunda yok. Bunda da bunda var. Tamam, gül yaptım bir tane. Bir tanesinde var zaten.
Tamam. Bir tane daha gül ama garip.
Üstü yok, değil mi?
Aynen böyle şey birleşmiyor üst kafası.
Anladım anladım. Dur o vardı. Tamam yaptım. Bir tane kaldı.
Zaman, e, saat küresi. Ay. E, şey ya. Kum saat, kum saati.
Tamam yap.
Ulan ağzıma niye gel? Saat küresini amına koyayım.
Açıldı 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 açıldı.
Açıldı. Abi bu oyun bak canavar manavar çıkarsa korkarım he.
Helal abi.
Bu se Aa, o müzikle.
Abi burada yazı mazı yazıyor kanka. I have I have never been as happy in my life than the moment I met you.
Oo. Abi koskocaman bir salondayım ya.
And I... Kanka ben de kitabın iki sayfasında da yazı yazıyor. Bir tane kitabın açık. Burada derin Galatasaray sembolleri var.
<laughs>
Anlamadım. Ee, <chuckles> onun dışında bu ne amblemiydi?
Ne diyorsun amına koyayım? Abi müzikler fena korkunç ya. Bir dakika keşfediyorum şu an salonu. Kocaman salon bu arada.
Ben de keşfediyorum. Benim salon da biraz büyük. Hayır benim salon daha büyük.
Etrafta kitaplar var, tabutlar var. Tabutların üzerinde haç işareti var. Bir tane garip işaret var.
Abi yerde kılıç var.
Kırmızı.
Her yerde kitap var.
Evet.
Yazılar yazıyor.
Aynı yerde miyiz lan biz? Çok...
Bilmiyorum. Benim ortası boş böyle salonda. Ananı! Kanka! Tavana baktım canavar var. Kaçtı.
Ne canavarı?
Gülüyor ibine. İbine baktım güldü bana kaçtı kanka. Se- senin tiyatroda vardı ya bir tane canavar aynısı siyahlı mıyahlı.
Gerçekten mi?
Evet çok korktum. Kaçtı ama.
Oo.
E işte Hacıoğlu'ndan böyle kaçar.
Kaçtı bana gelmedi umarım.
İnşallah sana gelmiştir. Onun dışında.
Ya anasını sikeyim çok korkuyorum ya.
Şurayı bir okuyayım.
Sancağın var mı sancak? Kırmızı sancak.
Kırmızı sancak.
Duvarda.
Var, kırmızı var, mavi de var.
Bende sadece kırmızı var. Yok mavi de var pardon.
Yani.
Aynı yerdeyiz. Ne yapalım amına? Ne yapacağız?
Kanka.
Siyasi ses çıkarıyor mu? Oğlum korkuyorum.
Aa, mumları yakabiliyorum lan. Bütün mumları yakayım. Kim ne oluyor?
Bunlar yakılı bende.
Kanka ayin yapıyorum herhalde lan. Hayır ama şey böyle ortadaki mumlar. Aa, hepsini yaktım, söndü. Demek ki bunları bir sıralamaya göre yakacağım kanka ben. Olur mu?
Tamam. Bir dakika dur.
Çalışması için demek ki
Abi o siyah şey bana gelmesin ne olur. Ben dünden beri zaten rüyalarıma girecek anasını sattımın.
bunu nasıl bir sıralama yapabilirim ki ben?
Ben mum yıkamıyorum. Sıralamayı sana ben söyleyeceğim o zaman. Nasıl söyleyeyim? Hangi mumları yakabiliyorsun tam olarak?
Hepsini yakın. Bak ortası boş değil mi? Böyle salonun ortası.
Evet.
Salonun ortasında yuvarlak.
Aa benim kitabımda şeyler yazıyor. iki
Benim kitapta da yazıyor bir şeyler.
iki üç bir iki üç üç dört. Love you forever. Dear. Bir dakika okuyamıyorum. Abi ne olur o canavar gelmesin.
Benim kitabın iki sayfası da dolu kanka. Çok uzun la.
Ne yazıyor? Uzun bir yazı mı?
Basic İngilizce ama. Evet, iki sayfası da full dolu. Çok uzun yazıyor. Ya mu- muhtemelen hikayeyle ilgili bir şey bu ya.
My love My love for you burnt will the. Kanka bir iki üç dört mumlar var. Sende de oğlum aynı yerdeysek biz ne yapacağız tam olarak?
bir iki üç dört ne abi? bir iki üç dört yok bende, o ne?
Kitapta ne var sende? Yazı var başka?
Kitapta bende ne var kanka? Yazı var.
Abi şu oyun sesini bir tık kısacağım ya bir dakika.
En son Love You Forever bende de diyor da sayı falan yok.
Ya o zaman bir sayfa mı var?
Dear D ile başlıyor. İki sayfa var. Hayır.
İkisinde de mi ye- şey var, yazı var?
Evet. ikinci sayfada da I want you to remember me as...
Bende bir sayfada yazı var, bir sayfada mumlar var.
Ne yazıyor bir sayfada?
Mumlar var.
Ay, di- yazıda ne yazıyor?
My love for you burnt will the attention.
Farklı şeyler yazıyor. O mumları bana tarif etmen lazım. Benim de burada yakmam lazım. Nasıl tarif edeceksin?
Şimdi en alt mesela bir üç altı tane mum var. Böyle yuvarlak gibi düşün.
Evet. Yuvarlak. Zaten burada da öyle.
Tamam. İlk birinci mumu söylüyorum. Bir yazıyor üzerinde.
Tamam.
Sağ alttaki.
Sağ alt.
Yani sağ en sağ ve en alttaki. Bir.
Ama ne taraftan bakıyorsun ki kanka şu an bir dakika kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var da. Ya şu herhalde yani. Tamam yaktım.
İkiyi söylüyorum. İki tam tersi en sol ve üst. Çaprazı tam çapraz olarak tersinde.
Gerildim ya. Bir de bu mesela bir saatlik video ne kadar? Ee, kaç gigabyte mesela?
Bilmiyorum. Yükle yaptım mı? Sol üsttekini.
Bir söylüyorum. Ee, tam en aşağıda, ortada. Yani birin solunda hemen. En altta.
Tamam, yaktım.
Dördü söylüyorum. Da bunlar görünmüyor ki tam. Bir dakika. Bunların hangisi dört, hangisi beş? Bu ne oğlum? Ha bir dakika. dörtte üçün hemen bir solundaki.
Şimdi bir solundaki ne demek kanka? üçü hatırlıyor muyum sence?
üç hemen altta. En altta.
Yaktım.
Tamam.
Tamam, sağ üst ve en yukarısı kaldı.
Sağ üst. Ondan sonra bir solundaki.
Olmadı, söndü hepsi.
Neyi yanlış yaptık?
Hmm, bir dakika, şu kitapta ne yazıyor lan? Burada da mı kitap var? Bir dakika.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Neyi yanlış yaptık?
He ben ya bir dakika. Ben yanlış tarafa dönmüşüm kanka. <chuckles> Biraz nevrim şaşmış. En baştan söylesene. Yuvarlak ya, karıştırdım yerleri.
Sağ alt. Okey, okey. Sağ alt.
Tamam. Sol üst.
Sol üst. Aşağı.
E, en alt. Sonra onun soluydu galiba.
En alt.
Bir dakika.
En alt, sonra onun solu.
En alt. Sol. Dur, yanlış yaptım.
Ondan sonra sağ üst.
Yanlış. Dur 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 dur.
Kanka sen benimle alay mı ediyorsun dostum?
Ah!
Ve müzikler hala korkunç. Mayday, mayday. Mayday, mayday.
Biraz I Q'mun düşük olduğunu söyleyen arkadaşlar varsa onları banlıyorum.
Ban ban ban.
Yaktım hepsini.
Banlandın.
Yandı. Ayin. Kanka duvardaki yazılara bir şey oldu. Şey, kırmızıyla mavi.
Evet. Bende de oldu. Ne yapayım?
Semboller yanıyor bende.
Evet, ne yapayım?
Hiç öyle takıl. Ne bileyim kanka.
Kapı falan mı açıldı?
Hayır, kapı açılmadı. Daha galiba ilkini yakmışız. Daha yapmamız lazım herhalde. Ya da bu sembollerle ilgili ben sana mı sembol söyleyeceğim? Sen bana mı söyleyeceksin? Ben sembolleri görebiliyorum.
Söylesen ne olur? Ben bir şey yapamıyorum.
Sen görebiliyor musun?
Görebiliyorum.
Ya ne anladım o zaman yani kanka. Kapı açıldı mı? Evet. Door is locked.
Bir müzik değişti. Bir şeyler oldu ama. So what?
İşte birinci chapter'ı yaptık da
Kapı mı açıldı?
bende açılmadı sen.
Yok, bende de bir şey açılmadı. Oyun...
Ben şu kitabı bir daha bir okuyayım ya. Benim kitaplarla ilgili belki bir şey yapıyoruzdur. Aa, burada hikaye anlatıyor ya bak. I have never been moment.
Aşk hikayesi anlatıyor kanka burada klasik.
Evet. In the Garden'la bitiyor. Oğlum yani el yazısını da okuyamadım tam olarak ha. Bir garip yani. Mezarlık falan yalnız beni işkillendirdi ya. Ha artık E değil sol tıkmış lan. Bu oyunda sol tık. E, E değil.
Evet evet sol tık oldu.
E, ne yapacağım ben abi? Ne yapacağız yani? Başka dokunabildiğin bir şey var mı?
Yani o kadar boş yere okumuşum ki dümdüz aşk hikayesi anlatıyor. Başka bilmiyorum, basıyorum her yere. Aa, sembollerin üstüne basabiliyorum lan. Yok, bir tanesine mi basabiliyorum sadece? Sembolleri sembollere basabiliyorum kanka. Sende de değişiyor mu ben basınca? Aa, sol taraftakini fullledin lan.
Bir dakika.
Rastgele fullledim.
Bir dakika.
Bunu da rastgele fullledim.
Ne yaptın? Geldim. Ne yaptın? Ne yapabiliyorsun?
Kanka rastgele fullledim. Sembollerin üstüne basabiliyorum. İkisini de fullledim şu an.
İyi fulle. <laughs> Yani ne yapalım yani şimdi?
Sen de aynısını yap. Belki ikimiz aynısını yapınca bir şeyler olur.
Abi sembol fullemekten kastın ne onu anlamadım.
Gidiyorum o kırmızı şeyin üstündeki duvar örtüsünün üstündeki şeylere bastım. Sembollerin üstüne. Yandı onlar da.
Bende bir tane sancak var, bir tane sembol var. Yanıyor ama bir şey basamıyorum. Sende birden fazla mı sembol var?
Bir kırmızı halı var. Bir de mavi halı var.
Evet. Tamam.
Şimdi bunların üstünde semboller yok mu?
Bir tane sembol var.
Ne o?
Mavide mesela şeytan gibi bir şey var. Yani elleri üçgen. Çöp adam gibi elleri üçgen. Arkasında da sanki böyle deniz kızı kuyruğu var.
Aa, ben onu çiz- çizeceğim. Ben sen tarif edeceksin, ben onu çizeceğim burada bak. Ben tek tek çiziyorum koyup.
Okey. Tamam.
Şu an kanka hangi parçası var biliyor musun? <clears throat> Şöyle bir parça var. Düz çizgi düşün. Sağ alt çapraza çok az uzuyor. Sol üst çapraza çok az uzuyor. Tam ortada. Mavide.
Anlamadım ki. Oğlum sen niye bana tarif ediyorsun? Ben sana tarif edeyim.
Tam tarif et de oğlum ben yani tam et parçaları tek tek tarif et. Şey var mı? Şeytanın kulağı gibi. İki tarafı ok gibi.
Var. İki tane.
Tamam onu aldım.
Onlar el gibi düşün.
Tam direkt al- aldım yetiyor yani. Almam.
Ha okey. Çöp adam.
Başka
Bir tane elleri böyle bir tane eli havaya bakıyor. Bir tanesi yere bakıyor ama küçük kısa.
Kanka hayır. Şu an mevzu ne biliyor musun kanka? Tek yani şeytanın tek tek parçalarını tarif ediyoruz. Kuyruğu var mı mesela?
Var, kuyruğu var, top. Ve top kuyruklu ve e, şey böyle hafif, nasıl derler?
Top mu? Tamam.
Kıvrık, hafiften kıvrık.
Anladım. Tamam yaptım top kuyruğunu. Başka?
Eli var.
Kulağı var dedin. Eli nasıl bir şey?
Kulak dediğim kulak değil de bekle.
Üçgen mi? Üçgen mi kulağı yoksa yuvarlak mı? Onu söyle.
İki tane üçgen.
Tamam yaptım.
Kafasının sağından ve solundan yukarı doğru çıkıyor. Tamam.
Tamam onu yaptım. Ee, kafası yuvarlak mı?
Yuvarlak, tam yuvarlak.
İçinde nokta var mı?
Hayır.
Tamam yaptım.
Bir de vücudunun tam ortasında e, iki tane eli var gibi düşün. Ama elleri çok kısa ve bir tanesinin ucu aşağı bakıyor, bir tanesinin yukarı bakıyor.
Biri yukarı bakıyor, biri aşağı.
Aha.
E, tamam tamam ben şeytanı tamamlamışım. Tamam kırmızıyı tarif et şimdi bir de.
Tamam, gidiyor.
Bir dakika ben de şu kırmızıyı iptal edeyim. Tamam.
Okey. Şimdi ters çöp adam gibi düşün bunu.
Tamam şu an yüzü var o zaman bende. E, yüzü yuvarlak ve çarpış çarpım var.
Evet, çarpı var. Yuvarlak çarpı var. Ters çöp adam ama.
Tamam o var bende sadece şu an.
Ters.
Şu an he, ha, tamam söyle.
Ayakları ayaklarının ucunda ayakkabı var gibi düşün. Ama yuvarlak tamamen.
Ayaklarının yüzünde ayakkabı yuvarlak. Oraya şu an gelmiyorum sanırım. Şu an o değil.
Tamam. Elinde elinde böyle nasıl söylesem iki ta- e, iki uçlu çatal gibi bir şey var.
Başka bir yer.
Asa gibi.
Euro'ya mı benziyor? Euro'ya.
Aa, evet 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 benziyor.
İşaret. Böyle E Euro'ya benzemiyor mu?
İki taraflı da ama. İki tarafı da var.
Tamam. Tamam o aklımda onu şu an yapamıyorum.
Tamam.
Başka bir şey söyle.
Vücudunun ortasında böyle şey gibi
U mu?
üçgen üçgen yapıyor yani asayla vücudu bir de bir şey üçgen yapıyor böyle. Vücudun tam ortasında üçgen var gibi oluyor yani. Bir de üçgenin hemen üstünde e, üçgene yatay bir şekilde bir çizgi var. Vücudunu kesiyor. Yani vücudu artı gibi oluyor o şeyle beraber. Çizgiyle beraber.
Anladım. Anladım. Şu an he, o zaman bu, buradan buraya gideceğim muhtemelen. Buradan da bunu alacağım. Tamamlandı mı?
Bilmiyorum tamam nasıl anlayacağım.
Dur bakıyorum kapı açılıyor mu?
Sadece parlıyorlar.
Yok açamamış. Ee, bunu yanlış yaptık.
Neyi, neyi, neyi tekrar anlatayım?
Şimdi kanka.
Kafasından başlıyorum hızlı.
Hayır. Şu an ben sana soracağım. Bak gidebildiğim yerleri söylüyorum ben sana.
Sor. Sor.
Direkt çatal şekli var. Bir tane dümdüz çatal. Yani ee, neyi lan? Bunun bir şeyi var.
Çatal ama iki tarafı da çatal. Tutacağı yok değil mi?
Hayır. Bir tarafı değil.
Nasıl?
He, bu, bu vücuduymuş kanka. E, dümdüz. Bak şu an sadece kafası var ya bende.
Tamam.
Alt tarafına doğru dümdüz vücudu gidiyor ve ayakları böyle oval şekilde çıkıyor. Böyle mi?
Evet. Ama ters duruyor vücudu.
Ama hani üç bacaklı gibi mi? Üç bacaklı gibi mi şu an peki?
Ha, e, e, biraz evet evet.
Hani penisi var, var gibi.
Penisi var gibi. Aynen penisi var gibi.
Tamam, o zaman buradan bunu alacağım. Buradan nereye gidebiliyorum?
Ama ters bak vücudu söylüyorum.
Buradan düm- Kanka tamam. Ya, o önemli değil şu an. Buna basacağım. Bakayım şu an yaptım mı? Hayır, yapamamışım. Şunu almıyorum. Ama bunu almadan da nasıl yapacağım ki?
Sor tekrar.
Bunu aldıktan
Ben sana full anlatsam ya. Olmaz mı?
olmuyor öyle de bir dakika. Ee, penisi var gibi değil mi? Eminsin ondan.
Eminim. Ayakları da yu- tam yuvarlak ayakkabıları var. Ve böyle
Tam yuvarlak ayakkabıları var. İşte o yok bende, anlamadım. Ha, yani
tam yuvarlak ayakkabıları var ve oval ayakları böyle sanki iki yana açmış gibi.
penis gibi de vardı değil mi?
Penis gibi de var.
Şöyle mi o zaman? Şu an olmuş olması lazım lütfen. Tam böyle değilse eğer şöyle.
Vücudun ortasındaki üçgeni atlamıyorsun değil mi? Üçgenin bir de hemen üstünde şey var. Çizgi var. Biraz karışık bir şey bu. Vücut, yani bir de vücudun ters durmasıyla alakalı bir şey yapmadın mı?
Kanka o şu an otomatik oluyor zaten. Ben yerleştirmiyorum. Bende şu an şeyler var. Resmi otomatik kendisi çiziyor. Benim buraya gitmem lazım muhtemelen. Ama yani buradan yuvarlak ayağa nasıl gideceğim? Benim buradan da buraya gitmem lazım ya. Şöyle mi acaba? Aha yaptım. Kanka euro gibi değilmiş be çok.
Evet yaptın.
Anladın mı onu? Yani
Euro gibi derken yani bir Euro'nun ortası yok.
o evet.
Evet.
Bende ortası olan euro da var. beş saattir onu yapıyordum.
Ha, ben şey,
Bilmemek anlaki oldu. Bir daha mı yapıyoruz? Şu an ne yapıyoruz? Kapı açıldı mı lan?
ortada bir şey oldu benim.
O ateş, ateş. Bende de ateş yandı da.
Kapı açılmadı. Ortaya gideyim.
Kapı açılmıyor.
Ortada semboller var. Bunlar senin işine yarayacak mı?
Yanıyor orta.
Semboller var.
Ee, şöyle. Ben şu an ortadaki şeyin kenarlarına tek tek basabiliyorum.
Tamam.
Ha, evet, bastığımda semboller çıkıyor.
Tamam bende semboller var. Nasıl yapacağız tam olarak? Neyi söyleyeyim?
Bilmiyorum. Yani sende semboller neye göre var?
Bende bir sürü sembol var. Öylesine parlıyorlar.
Ben hepsini rastgele basayım mı şöyle ya?
Sen bunları sırayla sırasına uydurman lazım. Yani veya değiştir değiştirebiliyor musun mesela yerlerini, sembollerin?